Eğer mideniz hassassa ve geyrik tarzı şeyleri kaldırmıyor ise bu videoyu izlemenizi tavsiye etmiyorum ve videodaki tekleme işlemlerini lütfen yapmayınız. İyi seyirler.
So this was your dream, Naruto Uzumaki.
Подавление! Враг сзади по левому флангу! Противник на северо-востоке! Противник! Северо-запад! Противник на юге! Они атакуют с юго-востока! Замечен противник на юго-западе!
Wake up to reality.
Size hepinize selam olsun arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte sosyal medyadaki yeme içme videolarını izleyeceğiz. Soda tekleme, fanta tekleme falan zor mu kolay mı bunları deneyeceğiz birlikte. Bakalım nasıl olacak bilmiyorum ben de. Başta Goril Faruk olmak üzere videoda oynayan herkese
Hepsinin Kurban Bayramı mübarek olsun.
çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın, iyi seyirler. Eğer bu videoyu beğenirsen iki bin yirmi üç yılına girmeden önce umarım istediğin bir hayalin gerçekleşir.
Bir tek dileğim var. Mutlu ol yeter.
Gorilla Faruk içiyor böyle bey pazarlarını.
Gorilla Faruk. He.
Seyret.
Seyret. Gorilla Faruk. Gorilla Faruk seyret. <laughs> Ne güzel tekledin lan. <laughs> Bu bir meydan okumadır. Gorilla Faruk musun? Godzilla Faruk musun? Goril Faruk. Beni iyi dinle. Benim kim olduğumu daha bilmiyorsun. Ben Mardinli Serseri, Adanalı Terminator, tekleyici makinesi, Ultra Mega Sonic Awesome, King Kong sempatikoyum. Evet, yanlış duymadın. Şimdi ise elimdeki bu beypazarını tekleyeceğim açıp. Suyun sesi de sonra... Yeah boy. Evet arkadaşlar, soğuk falan filan. Bu arada hayatımda ilk defa anlayacağım, çok korkuyorum ya. Adam o kadar basit içiyor ki bence tekleyebilirim. Daha önce hiçbir şey tekleyemedim. Benim öyle başarılarımı ben yavaş yavaş içerim arkadaşlar. Böyle yudum yudum. Böyle lık lık lık. Bu adamlar goril. Bu goril bu adam. Bu içer, bu tekler, bu her dünyayı tekler. Bak eğer ki bir gün böyle bir su eksikliği çekersek bilin ki Goril Faruk yapmıştır. Çok heyecanlıyım. Gayet elini alıyor ve tekliyor hocam. Hiçbir teknik meknik yok yani. Adam gerçekten doğuştan yetenekli. Göründüğü kadar basit değilmiş arkadaşlar. Adam o kadar rahat içiyor ki. Ya Goril Faruk. Adam o kadar rahat içiyor ki. Herkes tekleyecekmiş gibi. Yok arkadaşlar, boşuna denemeyin. Yapmayın böyle şeyler. Yok, kolay değil arkadaşlar teklemek. Gerçekten tebrik ediyorum buradan da. Goril'cim selamlar canım kardeşim. <laughs> Kiloduma kadar ıslandım ya. Kilodum ıslandı. Hey!
Bir, sıfır.
Yok hacı ya. Cidden.
Oha.
Adam başka bir seviye.
<coughs> Dur bir daha deneyeceğim.
Afiyet olsun, bağırsaklar olsun kardeşim.
Oha cidden oluyor lan.
Et olsun, yarasın.
Lıkır lıkır gidiyor ha, bir dakika.
<laughs> Oğlum çok seri içmiyorum ama. <laughs> Şelale baktım oğlum.
Oha. Oğlum on beş tane nasıl içeceğim ben?
What?
Ah, çok kötüyüm ya.
Oo.
üç, iki, bir,
Çok zor. Yaptığı iş zor kardeşim valla. Benim hala yüzümden soda akıyor ya. Mavi. Hocam Şirin Baba'nın bir olayı olabilir mi bu işte? Anladınız mı espriyi? <laughs>
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Abi ne süt ne alaka ya? Süt de mis gibiymiş. Enteresan bir renk oldu aslında ya. Hoşuma gitti. Renk olarak böyle bir sanatsal çalışma ama tadı acaba o kadar sanatsal mı? Şimdi göreceğiz Faruk'tan. Parmaklara bak ama ne bodyci ha çocuk harbiden. Reis. Reis'in de kilot ıslanıyordur bu arada. Bak benim ıslanıyor, onun da ıslanıyordur. Alta dökülünce ıslanma oluyor hocam. Helal olsun abi. Buzlar da engelliyor içmesini. Bak iki kez zorlaşıyor aslında.
iki, bir, sıfır.
Faruk'cum kişisel olmasa bir soru soracağım. Bu kadar hızlı içiyorsun. Çıkışı da bu kadar hızlı oluyor mu? Bunu gerçekten akıllarda tek bir soru. Acaba neydi sonu? Bunu çok merak ediyorum. Öyle yani kardeşim.
Arkadaşlar beni bu videoya niye etiketlediniz?
<laughs>
Ne yapacak? Deve onu içecek mi?
Ne bu?
Oha!
Drama değil miydi lan bu?
Ciddi misin?
<laughs>
Oğlum güzel içiyor lan.
Abi çok iyi içiyor mu lan?
<laughs> Oha!
<laughs> Bu ne? Oy, erkek bakışlara bak ya, sigma bakışı hocam. Küçümser bir bakış. Hani der ki ben bunu götümle içerim. Gibisinden. Bakmış yani. Tekleyemezse tat kaçar ama hocam.
Faruk'cum burada şey yapıyorum. Bir yerden çıkması lazım. O da haklı. Bir yerden çıkması lazım.
Amatör. Abim uyanmadan bütün monsterlar karıştı.
<laughs> Çok hoşuma gitti lan. <laughs> Konulu. Faruk sana bir fikir vereyim kanka. Eğer bunu yaparsan bence izlenir. Kütüphanede geğirmeme challenge hocam. Kütüphanede herkes böyle ortam var. Herkes kitap falan okuyor. Sen böyle gizli gizli böyle kitap arkasına içecek içiyorsun. Geğirmemeye çalışıyorsun. En sonunda geğiriyorsun. Başlık olarak da şey yazarsın. Kütüphanede geğirdim. Kütüphane müdürü beni oradan attı. O neydi amına? Geğirik mi eşin ya? Geğirik makinesi. <laughs> Geliyor. <laughs> Yüzüme sıç. Pis herif. Gidiyorum ben ya.
Oh my goodness.
Oh. <laughs> Aslan mısın ya? <laughs> Ya yapma abi yeter ya. Eş, eş. Onu içmeyeceksin değil mi dostum? Oh no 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 stop stop. Gaza geldim arkadaşlar, bir tane daha deneyeceğim burada, onu da şimdi açıyoruz. Allah. Ah man, hadi. Bu sefer yani zorlayacağım, en kötü ekrana falan fışkırtırım hocam. <laughs> Pislik yapmayın be. <laughs> Ekrana fışkırt. <laughs> Pislik yapmayın. Sakın bu yanlış şey yapmayın, bunu şey yapmayın ha, kullanmayın başka yerlerde. Neyse. Başlıyorum hocam. Bütün diyaframımı açıyorum şu anda. Gözlere bak bu arada kolay değil ama kral yaptı. Üstünde birazcık daha çalışmayla. Oğlum çok şey iyi oldu hocam, böyle bir şey tadı geldi şimdiki. Bu daha da ne yemiştim ben? Ispanaklı börek yemiştim hocam, onun tadı geldi. Onun dışında güzel güzel, nice nice nice. Good job everybody. Birazdan da böyle bir sürü içecek aldım, onları karıştırıp onu teklemeyi deneyeceğim arkadaşlar. Bakalım ya, ben bugün kusarım diye düşünüyorum hesaplarıma göre.
<laughs> İnme geldi kıza. <laughs> Gözlerinden soda çıkacak şimdi. Ne oluyor abla? Bırak abla, sana göre değil bu işler.
Çok soğukmuş, sıcak.
Bu arada Goril Faruk bildiğin geğiriyor. Abla bildiğin kendi kendini geğirtti hocam, olmaz, sayılmaz. Oo.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün de sodayı tek nefeste içeceğiz. Para baba görürsünüz.
<laughs> Abi çok hareketli ya. <laughs> Hiperaktif ha. Abi ya. O da iyi içti ha. Helal lan kardeş. What the hell bro. Abi de gerisim geliyor arkadaşlar, doğal mı? <laughs> Adam ölümden döndü ama. <laughs> Yapmayın arkadaşlar, teklemeyin böyle şeyler. <laughs> Gözlere bak ama. <laughs> Gidip geldi.
Başaramadık. <laughs> Zaten olmayacağı belliydi. Ama bir en azından bir litreden fazla içtik.
Helal olsun yine de, helal olsun kanka.
Kola şalgam ayran istemişsin. Biraz geç kaldım ama yapıyorum.
Kola şalgam mı? Kola şalgam olmaz aga ya.
Çok kötü.
Bir dakika.
Zorla içiriyorsunuz.
İçinde ayran vardı lan bir de.
Çok koyamam. Ne hal? Ay, milkshake'e döndü.
Ne milkshake kanka, iğrenç gözüküyor ya.
Yine. Of çok kötü ya.
İçinde böyle şeyler var. Partiküller. Ayranı kendi yapmış olabilir bu arada. Ondan dolayı olabilir o.
Oldu.
Keloğlan'ın karışımı gibi olmuş anasını satayım ya.
Ay, bakkallarınızdan ısrarla isteyiniz. Oğlum çok kötü oldu lan.
İç bakayım kral.
Köpürdü baksanıza. Şey gibi oldu. Barlarda yapıyorlar ya.
Evet. Cevap verebilir misin bu konuyla ilgili? Nasıl tadı? İyi değil aga, surattan belli. Keyif almadığı çok belli reisin.
Hay görüşmek üzere. Bir takip edip beğenirseniz te- teşekkür ederim. Şimdiden.
Sempatik adam ama. Anasının anasını
Anasının
Kanka on dokuz litre damacana da içmezsin ya. Oha reis ya. Dinozor gibisin be kankam. Onu bitiremez ya, öyle bir şey. Dünya üzerinde yok böyle bir şey zaten.
Hakkı mıydı? Hakkıydı. Evet. Biraz fazla oldu kral.
Oy.
Gerik rekorumu kırdın. Ne yaptın?
Oy bu ne oy.
Arkadaşlar ben de sizler için böyle beş çeşit içecek bulabildim. Hepsi birbiriyle aynı. Farklı renklerde. Şimdi bunları böyle bir kavanozum var. İçine dolduracağım. Ben de teklemeyi deneyeceğim. Bakalım olacak mı bilmiyorum. Kavanoza ne kadar dolar. Bu kavanozda pislik içinde olabilir. Hocam yanları çok çirkin. Var mı? Oha reklam gibi oldu hocam. Şunu çekelim. <laughs> Burada buna dolduracağım arkadaşlar şimdi.
Ben ayrı trende, ben ayrı garda, yollar aşkımıza gölge.
Bu başarmam imkanı yok. Biraz içerim. Bunu bırakırım. Mideyi de bozmayalım şimdi. Arkadaşlar yedi yüz sekiz yüz gram falan ortalama burada bir şey var. Hepsini karıştırdım. beş çeşit. Bağalım. Bağalım görelim. Hiç oğlum Goril Faruk çok iyi içiyor anasını satayım. Ben nasıl öyle iç... Ay çok asitli geldi şu an bana bu.
Ben ayrı trende, ben ayrı garda, yollar aşkımıza gölge düşürdü. Hasret geldi geçti bu sonbaharda, yollar aşkımıza.
Buram yandı. Yok yok yok. Gözler falan gitti hocam. Kolay değil arkadaşlar. Tebrik ederim bu arada. Ama tadı fena olmadı beş çeşidi karıştırınca. Onu beğendim. Onu beğendim. Çok ciddi gözükmüyor mu?
Nasıl fışkırıyor?
Hocam. Fışkırıyor mışkırıyor.
Oo, bu bayağı gaz lan.
Harbi yaptıkları zor hocam. Benim mide şu an çok değişik ya. Böyle bir enteresan yani. Baksana nasıl sekliyor ya. Şarkı çalalım oynayalım birader. Bu nasıl bir gerik? Bu eleman da çok seridir arkadaşlar yani. Yurt dışında da en bilinen eleman bu herhalde bildiğim kadarıyla. Baksana nasıl içiyor ya. Ağzı değil atık maşallah. Mide şey diyordur. Hak ettiysem eyvallah falan diyordur.
Red Bull shot at the Saturday. Red Bull shot at the Saturday.
Oha! What? Nasıl lan? Oha adam var tornado yaptı hocam. Bardağa baksana hacı. Bardak değil anasını satayım. Fanus bu ne böyle lan? Bak bir de ritim tutuyor hocam. Oh yeah. Gece çok susamışımdır ben.
Ha Cheetos'u anlarım da. Lan pul biber ne alaka?
Biraz da pul biberi.
Bir de fantezi yapıyor. Ekmek arası dondurma ve pul biberle benim maksimum.
Dondurmalı biber güzel oluyor arkadaş.
Bir daha açıkta dondurmalı pul biber güzel oluyormuş arkadaşlar. Kanka biraz seri yemiyor musun ya? Buna bir pov yazacak olsanız ne yazarsınız arkadaşlar? Yorumlarda yazın ya. Reisime bak ya. Canım da çekti ha. İlginç bir şekilde canım da çekti ama nasıl keyifliyorsa. Şimdi gideceğim ekmek arası dondurma yapacağım hocam. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Öpüyorum. Muah!